Kirei şimdi orta koridora doğru geliyor. Hayır, orada o mızrak tutsaydı. Revolta bu arada. Ya geleceği görüyor adeta, karşılıklı sıçralar ama ilk kan!
İşte bu.
CozQ yine bizde ilk kan. Jockster yakalayabilecek mi kimseyi? Sersemletle yatabileceği bir duvar yok. Minyona da tutmuyor. İkidir ilk kan bizde. İkidir opera binası sessiz. Bu tamamen kırmızı güçlendirme üzerinde bir savaş olacak. Bart'tan ulti geldi ama orada bumerangla kombolayamadılar. Varus'tan ulti geliyor. Shen de geliyor. Jockster görüşürüz. Gittiğin yerden kartal. Mikao'nun da sıçrasını almayı başardık. Yang yalnız arkada Zeitnot skorunu almış. Nişancımızı aldılar ama Tockers'ı da alalım. Hadi çocuklar. Tockers'ı da alıyoruz. Elwind'de kalıyor Tockers skoru. üçe birlik bir değişim oldu. Bu Nidalee'de kalmasından daha çok Eko'ya verilmemesi için yapılmış bir hamle. Dürtme devam ediyor. Çok sıra iki tane orada menzilli yetenek atışı tutunca üçüncü de geldi.
Oo!
Kaan Kural üçüncü de geldi. Notlarınızı alın. Finalin en iyi oyunlarından bir tanesi. Baron'u tuttu, bizim için iyi oldu. Şimdi CozQ güzel pozisyondan geliyor olabilir. CozQ Revolta'yı yakaladı ultisiyle. Revolta yine çıkmayı başardı. Sıçra geldi, agresif bir oyun Kozku'dan, yalnız dikkat etmek gerekiyor. Şimdi Revolta skorunu alan taraf Kirei oldu.
Revolta düştü.
Mikao'yu da yakaladı çocuklar. Mika skorunu CozQ alıyor. Tockers arkada Rogu'yu yakalamış ama çıktığı yerde onu bekleyen sonu ben size söyleyeyim. Buzul pençesini kullan, düşmeyecek mi Zeitnot? Bunu bana bırakın, bir şeyler diyeceğim Tockers'a dedi. Bir skor daha çıkardık. Kozku'ya tutan Kozmik Bağ. Jockster ama o noktada daha fazla bir şey yapamayacak. Şimdi bu Baron'u yapmak çok daha kolay olabilir. Şimdi Revolta savaş başlatmak istiyor. Bard ultisi Kozku'yu yakaladı ama Rogu en ön tarafta. Tockers şimdi içeri girdi. Kozku'nun üzerinde Shen ultisi var. Tockers içeride ultisini kullandı. Çıktığı yerde o skor gelecek mi? Elwind de kalıyor o noktada Lissandra skoru. Hiç devam etmeye gerek yok ama arkada Mikael'i kışkırttı. Mükemmel bir mızrak geliyor. Aradan kılçık gibi ayıkladı o noktada. Jockster skoru da gelecek.
Revolta.
CozQ alıyor skoru. Şimdi inhibitör gelecek mi acaba? Elwind'in canı az ama kimse düşmedi bizden. beş kişi ayakta. otuz birinci dakikadayız ve seriyi eşitliğe getirmek için elimizde her şey.